Yandaş şirketler günahsız rakiplerini yalancı listelerle dolaştırıyorlar. Onun için, onun için siz bizim ağzımızdan çıkana bakın, çünkü ben bunu yarından itibaren sizin de bakacağınız boykot yap nokta com diye bir siteden bakacağım, siz de oraya bakın. Ben demiyorum şuna şuna boykot yapın. Ben diyorum ki Saraçhane'yi göreni siz de görün, görmeyeni yerin dibine gömün. İdefix diye bir şey var, biliyor musunuz? Artık yok. İdefix artık yok. D N R yok. İdefix yok. Peki, peki Demirören, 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 Demirören. Bu İstiklal'de Demirören A V M var, biliyor musunuz? Karşı kaldırımdan geçin. Karşı kaldırımdan geçin. Demirören A V M orada, siz buradan yürüyün. Kilim Mobilya diye bir şey varmış. Kilim Mobilya. Bu Kilim Mobilya parayı sizden kazanıyormuş. Haberi saraya yapıyormuş. Bundan sonra o kilime kim basıyorsa o sahip çıksın onlara. Kilim Mobilya'yı evinize sokmayın. Geliyoruz. Dur onu da bir dakika. Onu siz söyleyin hadi bakalım. Gençler diyor ki, gençler diyor ki, Ülker, Ülker, Ülker diyor. Bu da gençlerin talebidir. Benzin alınacaksa, mazot alınacaksa dünya kadar benzin istasyonu var ama artık Türk Petrol diye bir şey yok.
Gaz alınacaksa, tüp alınacaksa hepsi alınabilir. Milan gazdan, likit gazdan hiçbirimize hayır yok. Arkadaşlar, T R T'ye bakmayın. T G R T'nin ihlas ev aletleriyle artık ısınmayın. Son bir isim verip, bakın, dün, düne kadar her düşmanlığı yapan C N N Demirören söyledim. D N R, İdefix, Turkuaz söyledim. Espresso Lab'ı konuştuk. İhlas ev atletlerini konuştuk. Ayrıca, ayrıca bir son var, onu özel ayırıyorum. Onun televizyonlarla ilgisi yok. Bir televizyon kanalı var. Hani C N N'in yanında öbürü. Onun yanında, onun yanında çok gidilen, çok gidilen restoranlar, çok binilen arabalar yazıyor. O kararsız kalmış. Son dakikaya kadar haber vereceğiz, bizi söylemeyin kıvranıyor. Yarınki ona dün fena değildi o. Yarınki canlı yayınlara kadar ona mühdet veriyorum. Eğer bunları yarın düzeltirse düzeltir. Ne diyorlar? Bakın, bir tanesi çok düşünceli. Dün bayağı tabii yapıyorum. Tabii yapıyorum. Bugüne kadar yapmadık da ne oldu? Yapacağım tabii. Hayır. Şimdi, şimdi yarın akşama bir büyük lokmayı satın ayırıyoruz. Siz C N N'inkiler, C N N'inkilerle, D N R'la, İdefix'le, İstikbal, Demirören A V M, Türk Petrol, Milan Gaz, Likit Gaz ve meraklısına söylüyorum ha. Sakın ha sakın, sakın ha sakın. Sanki öbüründen beter, bu yasa dışı olanlarından beter. Aman ha! Milli Piyango'dan, misli nokta com'dan, iddia nokta com'dan uzak durun.
Ve turbun büyüğü heybede diyordu ya, heybede. Bizim de büyük turbu söylüyorum. Söyleyeyim mi? Hani, hani Kartalkaya'da küçücük bebeleri, el kadar çocukları yakan Kartalkaya Otel var ya, o otel yanarken denetlemeleri yapmayıp utanmadan sıkılmadan ortaya çıkıp ona buna iftira atan, halen daha istifa etmeyen Tayyip Erdoğan'ın da görevden alamadığı Turizm Bakanı var ya, bayram geliyor, uçak bileti E T S'den sakın ha, otobüs bileti E T S'den sakın ha, otele motele E T S'den sakın ha. E T S'yi yerin dibine gömene kadar bize huzur yok, bize huzur yok. Bir tek ricam, Espresso Lab'ın da saydığım şirketlerin de çalışanlarının bu işte günahı yok. Gidilmeyecek, girilmeyecek, elbette protesto edilecek ama sakın ha sakın çalışanlarına ilişilmeyecek. Hatta onlarla dayanışma gösterilecek. Televizyonda dahi öyle. Televizyonda adam yandaş medyanın kara-, kameramanı ekmeğinin peşinde. İki çocuk evde ekmek bekler. Eşinin ya işi var ya işi yok. Omzunda yandaş medyanın kamerası. Aman abi kimseyi protesto etmeyin. T R T düşmanlık ediyor. Anadolu Ajansı düşmanlık ediyor. Ama emekçileri hepimizin kardeşi. Şimdi gecenin sonunda nereye? Yok öyle bir şey. Değerli arkadaşlar, buradan, buradan, buradan hepimiz yarın buraya sağ salim gelmek üzere Evlerimize gidiyoruz. Ağaçlar varken kesilmesin diye, yerine topçu kışlası yapılmasın diye, A K M yıkılıp Atatürk Kültür Merkezi A V M olmasın diye ölümüz göze aldık, Taksim'e gittik, ölenimiz oldu, kalanımız oldu. Yarın andolsun ki Taksim'i kurtaracağız. Ama bugün mücadelenin yeri Taksim diyenler, bu meydanı bölmek isteyenler, yarına korku saçmak isteyenlerdir. Onların bu fikirleri bizi bir tarafa çekip bu meydanı güvencesiz, yalnız bırakmak istiyor. Ben size namus ve şeref sözü veriyorum ki bu birliktelik sürdükçe, kayyumlar püskürdükçe, korku yenildikçe, meydanlar büyüdükçe söz veriyorum. Bu gece değil ama bir gece ümit ediyorum. Bu bir Mayıs'ta ya bir Mayıs'ta Taksim'i hep beraber söke söke alacağız. Şimdi yarın, yarın tekrar Saraçhane'de buluşmaya var mıyız? Burayı boş bırakmamaya, yarın büyük vedaya var mıyız? Büyük başlangıca var mıyız? O zaman bekle bizi İstanbul. Yarın yine buradayız.
Demokrasi ve adalet mücadelemizin öncüsü Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sizleri genç arkadaşlarımızla birlikte sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Millet